Bugünkü konuğumuz E vitamini. E vitamini kalp sağlığına faydalı, gözde katarakt oluşumunu engelleyen, yaşlanma karşıtı, cilt kırışıklıklarını engelleyen ve kısırlık tedavisinde de etkili bir vitamindir. Nutriway soğuk presle hazırlanmış buğday tohumu filizi yağı ve soya fasulyesi yağından elde eden E vitamini takviyesi D alfa tokoferol içeren en güçlü E vitamini formudur. İçerisinde kuersetin, hesperidin, ellagik asit bulunur. Buğday tohumu yağı cilt kırışıklıkları, cilt lekeleri ve saç derisi için birebir etkiye sahip bir yağdır. Soya yağı kandaki kolesterolü dengeler ve kalp sağlığını korur. Düzenli kullanımda kolon kanseri riskini de düşürür. Soya yağı omega üç ve omega altı yağ asitleri açısından çok zengin. Kuersetin güçlü bir antioksidan özellikte. Bir pigmenttir. Kuersetin anti-enflamatuar ve antikanserojen özelliktedir. Hesperidin dediğimiz olay turunçgillerin beyaz kabuklarında bulunur. Sebepsiz olan nötrofil yoğunluk ateşi, alerji, hemoroid, hipertansiyon, saman nezlesi, sinüzit, menopoz belirtileri, adet semptomları, varisli damarlar gibi birçok rahatsızlığı önleyici ve iltihap gidericidir. Ellagik asit, sebze ve bitkilerde doğal olarak bulunan çok yüksek antioksidan özellikli bir asit türüdür. Beyazlatıcı özelliğiyle cilt lekelerine karşı çok faydalıdır. Cilt sağlığının korunmasını sağlayarak kırışıklıkları da önler. E vitamininin eksikliğinde görme bozuklukları, halsizlik, yorgunluk, kansızlık, dilde ve deride çatlaklar, ciltte kolay morarma, tırnak ve saç sağlığının bozulması gibi sorunlarla karşılaşabiliriz. E vitamini cinsiyet hormonlarının üretilmesini sağlar. Jinekolojik ve ürolojik hastalıkları önler. Üremeyi arttırır, cildin elastikiyetini arttırır. Saç, tırnak ve cilt sağlığını korurken egzama, sedef gibi hastalıkların da etkilerini azaltır. Her gün mutlaka E vitamininizi almayı unutmayın.